Kentsel dönüşüm çalışmalarımız aralıksız bir şekilde devam ediyor. Şu ana kadar 9279 evin kamulaştırılması ve yıkımını gerçekleştirdik ve 1 milyar 218 milyon TL bu konuda ödeme yapmış olduk. Burası Özdemir Bey Caddesi. Birinci etap, ikinci etap, bunlar tamamlandı. Eski ve yeni hallerimiz. Evet, bu da Türkmenler Caddesi'nde şu anda yeni yeni açmaya çalıştığımız yol. Burada da kamulaştırma ve yıkım çalışmalarımız dediğim gibi %85 seviyesine ulaşmış durumda. Diğer taraftan tarım desteklerimiz noktasında daha önce 750 bin zeytin, 150 bin fıstık fidanı dağıtmıştık. Bugüne kadar 3 milyon 612 bin tane fidan dağıtımı gerçekleştirdik. Değerli meclis üyelerimiz, Şahinbey Belediye Meclisi'nin Mayıs ayı birinci birleşimini açıyorum, yoklama yaptırıyorum. Geylani Mahallesi Sosyal Tesis Alanı Uygulama İmar Plan Değişikliği teklifinin görüşülmek üzere İmar Bayındırlık Komisyonu havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Belediyemiz Meclisi'nin 04.02.2021 tarih 16 sayılı kararla kabul edilen Şahinbey ve Güneykent Mahalleleri Uygulama İmar Plan Değişikliğine askı süresinde yapılan itirazların değerlendirilmesi teklifinin İmar ve Bayındırlık Komisyonu havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Biliyorsunuz Kudüs bizim için de, Müslümanlar için de, Hristiyanlar için de, Yahudiler için de üç inancın aslında ibadet mekanlarının olduğu önemli bir yer. Mescid-i Aksa bizim ilk kıblemiz. Fakat biliyorsunuz şu anda terör devleti İsrail tarafından %90'dan fazlası işgal altında Filistin. Ve oradaki Müslüman kardeşlerimize karşı acımasızca, vahşice saldırıları devam ediyor. İsrail'in bu tutumunu, bu hak hukuk tanımaz bu tutumunu şiddetle kınıyoruz.
İhtiyaç sahibi ailelere ve esnafa nakdi yardım yapılmasını, değerlendirme kurulu kararı ile yardımın miktarının belirlenmesini ve ihtiyaca göre devam edilmesinin belediye meclisince görüşülerek karara bağlanmasını olurlarınıza arz ederim.
Evet, bu maddemizi de teklif karar olarak oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Değerli meclis üyelerimiz, gündem maddelerimiz tamamlanmıştır. Bir sonraki meclis toplantımız 20.05 Perşembe günü saat 16'da ikinci birleşimde bir araya gelmek üzere birleşimi kapatıyorum.